Yeni promosyon kodundan hepinize merhaba. altıncı bölüm olan promosyon kodunu birlikte alacağız. Burayı bölümü paylaş, kopyala deyip bunu ödülleri alıyoruz. Bu tarafa git diyoruz. Birden beşe kadar aldık. Bunu da bu kanalda bulabilirsiniz. Her kodu ayrı ayrı. altıncı kodumuz yazıyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutma. Arkadaşlar aşağıdan like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu tarz videoların daha fazla gelebilmesi için beni motive etmek amacıyla like atmanızı bekliyorum. Promosyon kodumuz Infested. Arkadaşlar Infested yazıyoruz. Ödüllerimizi alıyoruz. Ödül gayet güzel. Bol bol enerji tüpü vermiş. ellişerden iki tane çoklu savaş. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane enerji tüpü. üç yüz K'da gümüşümüz var. Burada da Instagram'dan hesap alıp sattığım sayfayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Açıklama kısmında link bulabilirsiniz. Çok güzel hesapları burada. Leo'lu, Helikatlı çok güzel hesaplar burada alıcılarını bekliyor. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.